İlk etapta Körfez ve Güney Marmara sahillerinde kullanılmak üzere 50 adet soyunma ve giyinme kabini imalatını gerçekleştirdik. Arkadaşlarımız özverili bir şekilde çalışmalarını tamamladılar. Covid-19 yasaklarının kalkmasıyla beraber malzemelerimizi sahillere naklini gerçekleştirip vatandaşımızın hizmetine sunacağız inşallah. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi yol ağı üzerinde bulunan köprüler, üst geçitler, bunların hepsinin yenileme ve onarım çalışması devam etmekte. Bu kapsamda Körfez bölgesi merkez ilçelerimizde köprüler üzerinde bulunan süresini bitirmiş olan korkulukların sökümünü gerçekleştirmekte ve yeniden Balıkesir'imize yakışır yeni korkuluk imalatları gerçekleştirmektedir. Yine aynı şekilde bu köprülerin kenarlarında bulunan mazgallar sökülüp, yenilip, boyanıp tekrar yerine montajı gerçekleştirilecektir. Yapılan bu çalışmaların yanı sıra arkadaşlarımız sahada da tüm köprülerin ve üst geçitlerin açık alanlarda kullanıma sunulan bölgelerdeki tüm yenileme çalışmaları da devam ediyor. Yapmış olduğumuz çalışmalar vatandaşın yoğun olarak kullanıldığı bölgelerde gerçekleştirilme sebebiyle vatandaşlarımızın da bize göstermiş oldukları anlayıştan dolayı kendilerine teşekkür ederim.